mutsuzluktan söz etmek istiyorum. Dikey ve yatay mutsuzluktan. Mükemmel mutsuzluğundan insan soyunun. Sevgim acıyor. Biz giz dolu bir şey yaşadık. Onlar da orada yaşadılar. Bir dağın çarpıklığını bir sevinç sanarak. En başta mutsuzluk elbet. Kasaba meyhanesi gibi. Kahkası Gün ışığına vurup da ötede beride yansımayan yani birinin solgun bir gülden kaptığı rengi öbürünün bir kadından aldığı verem bütün İş anlarının tarihçesi. Bütün söz vermelerin tarihçesi. Sevgim acıyor. Yazık sevgim ediyor birisi. Güzel gözlü bir çocuğun bile o kadar korunmuş bir yazı yoktu ne denmelidir bilemiyorum. Sevgim acıyor. Gemiler gene gelip gidiyor. Dağlar kararıp aydınlanacaklar. Ve o kadar. Tavrım bir şey bulup coşmaktır. Sonbahar geldi üzün Kış geldi Kara hüzün Ey en akıllı kişi gündüzün Sevgim acıyor Kimi sevsem Kim beni sevse Eylül Toparlandı gitti işte İkim falan da gider bu gidişle. Tarihe gömülen koca koca atlar tarihe gömülür. O kadar.